Merhaba, merhaba.
Anlamadım abi.
Abi seneden belli.
Allah Allah.
He.
O ananı bir s**.
Bu yılda aldığımız kararla poşet fiyatını yirmi beş kuruş olarak belirliyor. Herhangi bir artışa gitmiyor.
Utanır adam ya.
Ya şimdi on bir ilde deprem oldu. İstanbul on bir ile koştu. Verdiğiniz sözlerin ancak yüzde seksen yedisini gerçekleştirdiniz.
Vallahi onun dediği doğru çıktı.
Senin rakibin kendinsin ya.
Allah Allah.
Aynaya dön bak. Aynaları da yok. Ayranı yok. İçmeye.
Dayı ne diyorsun amına?
Her gencimiz bir tane sokak hayvanı sahiplense sokakta hayvan kalmaz.
Atatürk ismi korunacak mı?
Sibel Hanım, biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yirmi yıllık AK Parti iktidarını nereden kaldırdık?
Nereden kaldırdık? on stat'tan Atatürk ismi kaldırılmış. Antalya, Afyon, Konya, Bursa, Sakarya, Antakya, Kayseri, Rize, Giresun, en sonunda Eskişehir'deki Atatürk stadının adı değiştirilmiş.
Bu seçimde ya kentsel dönüşümü seçeceğiz ya da risksiz evlerde güvensiz bir yaşamı seçeceğiz. sekiz kilometre metro yaptı. Bak buradan bir daha sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Mal varlığınızı açıklamayı düşünüyor musunuz?
Yok, var biraz işte ya.
Biliyor musunuz mal varlığınızı?
Biliyorum tabii. Sen bilmiyor musun mal? Bizim bir Ankara'da evimiz var. İstanbul'da evimiz var. Arabamız var. Biraz da borcumuz var. Yani mal varlığımız bu.
Bu kadar mı efendim?
Evet.
Ankara'da, İstanbul'da eviniz, arabanız ve borcunuz var.
Evet.
Bu kadar mıydı?
Evet. Yani ne, ne kadar olması gerekiyor? Serçavan, ser, seran diyorum.
Kritim mıriti diyor amına.
Açsınlar desinler ki senin beş yıllık bakanlık yaptığın süreçte benim ilime geldin. Söyledin ama yapmadın.
yirmi senedir sizi savundum. Artık savunacak yüzüm yok.
Yani yani dolayısıyla e, e niye ya? E, yüz otuz bin canımız gitmiş ya.
Neden bunları Çevre Şehircilik Bakanı iken yapmadınız?
E, e, M, E, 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 E,
Ha? Aa, Ergin bu ne lan?
Burayı terk et ananla
Davadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle.
Bu dönem Yalvacımızın AK Parti belediyeciliğine son veriyoruz. Bundan sonra AK Parti belediyeciliğiyle lemalanmalarına vesile olacağız.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Her il vekillerimizin ve halkımızın desteğiyle iktidarı elimize alacağız.
O anan...
Diyarbakır güzel bağlar.
Yani meloye.